Evet, Ovacık gözelerine geldik. Şu anda ilk gözeyi bulduk. Her taraftan su akıyor. Evet, kayaların içinden çıkıyor. Muhteşem bir görüntü. Munzur gözeleri buralar. Fatma, al, al, al.
Tutabilirsin canlar, buyurun.
Ne kadar abla?
30 TL paşa.
Al bir tane ver bize.
Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Buyurun.
Ne kadar?
30 TL paşa. Bu bal mumu. Dilek tutuyorlar, muzurda yakıyorlar.
Abla benim para üstüm ver de ben gideyim.
He?
Hava sıcak. <laughs> Hadi sağ olasın, teşekkürler.
Vallahi çok sıcak. Allah kabul etsin.
Hadi sağ ol. Gel. Mumlarımız, dilekler tutabiliriz.
Nasıl açılıyor bu lan? Açamadım.
Ağzı açıktır, o yapışkanlıdır. Sen gel buradan. Bu Cemal Ağa içinde, bu Ali içinde, bu Muharrem içinde, bu Dilek içinde yak. Tamam mı? Ben seni çekeyim. Gel buradan çıkalım.
Kenge sakızı, Doğan kenge sakızı.
Oo.
Doğan kenge sakızı. Şunu da yakıyorum.
Evet.
Şurada var ya.
Sen söylerken buraya ben kaydedeyim.
Tamam.
Geç.
Şey
Geç geç. Bekle.
Babam yaktı.
Öbür yandan yak Fatma, geç.
Ben demiyorum anam yaksın.
Geç oradan yak. Bunu kim için yakıyorsun?
Şunu Ali için yakıyorum. Allah şans versin. Bereket versin.
Koy onu. Heh. Bunu kim için yakıyorsun?
Şunu Dileğim için yakıyorum.
Yüksek ses.
Şunu Dilek için yakıyorum.
Tamam. Nasipleri bol olsun diyorsun.
Nasipleri, kısmetleri, sağlıkları bol olsun.
Önden.
Evet, yakmam yanmadı Kemal bu ya.
Önden mi?
Yanmadı, şuradan tutayım ya.
Yanar yanar.
Bu yanmadı. Hı.
Aa, al yandı yandı.
Şunu Muharrem'im için.
Bunu da Cemal Ağa için.
Şunu Cemal abim için.
Sağlığına kavuşsun bir an evvel.
Evet. Şunu senin için. Allah seni sağlıktan etmesin.
Şimdi geldik.
Bunu da kendin için olsun.
Demet için.
Bu da Demet içindi.
Bu da benim için. Onu Demet için yaptım.
Tamam.
Benim için. Şurada kendi kardeşlerim için. Sağlık gençliği versin. Şunu da Sabırgil için. Şunu da tüm sevdiklerim için. Şunu yine kızım için.
Bunu da cümle alem içindi. Nasıldı?
Çok güzel.
İyi hadi çıkalım.
Gel canım gelsin diye.